Balıkesir gezimize devam ediyoruz. Altınoluk'tayız. Antandros antik kentini ziyarete geldik. Güzel zeytin ağaçlarının olduğu yoldan adım adım ilerliyoruz. Bakalım Antandros antik kentinde neler var? Antandros antik kentinde turumuza devam ederken dünyanın ilk güzellik yarışmasının yapıldığı yere geldik. Burası o zamanlar dev bir sahneydi. O zamanın güzelleri kendilerine gösteriyordu. Evet, ne yazıyor yazımızda? Tanrıların yaşadığı Olimpos Dağı'ndan Tanrıca Thetis, Zeus tarafından bir ölümlü olan Peleus ile evlendirilir. Bu düğüne Eris yani nifak tanrıçası kötü özellikleri nedeniyle davet edilmez. Bunu haber alan Eris, tanrılar ve tanrıcalar düğün için toplandıkları sırada üzerinde en güzele yazan bir altın elmayı masaya fırlatır. Ya Rabbim! Ya Rabbim! Şu olaya bak! Tanrıçalardan Athena, Hera ve Afrodit en güzelin kendisi olduğunu düşünerek elmayı almak üzere atılırlar. Karışıklık çıkmış, Eris amacına ulaşmıştır. Bunun üzerine Zeus Hermes'i tanrıçaları İda Dağı'na götürmekle görevlendirir. Orada çobanlık yapmakta olan Troya kralının oğlu Paris'ten en güzel tanrıcayı seçip elmayı ona vermesini isteyecektir. Tanrıcalar Paris'in karşısına dizilirler. Hera Paris'e yaklaşarak kendisini seçerse ona Asya İmparatorluğunu, Athena bilgelik ve gireceği tüm savaşlarda zaferi, Afrodit ise dünyanın en güzel kadınının aşkını vaat eder. Paris elmayı Afrodit'e vererek en güzel tanrıcayı Zeus adına belirler ve dünyanın en güzel kadınını alacağı günü beklemeye koyulur. Böylece Troya Savaşı'nın tohumları da atılmış olur arkadaşlar. Milattan önce 1. yüzyılda yaşanmış olan antik yazar Strabon bilmem ne bilmem ne iç kısımda Antandros bulunur. Bunun da yukarısında Paris'in hakimlik ettiğini söylenen Alexandria Dağı vardır. Falan filan fiş mekan. Antandros antik kentini gezimiz devam ediyor. Kazı çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar burada. Onun için alanı pek ince ayrıntısına gezemiyoruz. Görüyorsunuz yukarıda kazı çalışmaları devam ediyor. Buralarda çiniler meydana çıkmış. Gerçekten güzel.
Yukarıda çalışmalar hala devam ediyor. Güzel bir antik kent gibi duruyor sanki. Yani pek bir şey de yok burada arkadaşlar. Yeni başlamışlar sanki kazı çalışmalarını. Sadece böyle odalar var. Yazlık misafir odası falan filan, mozaikli oda diye adlandırılıyor. Şu anda sadece odalar meydanda. Çalışmaları dediğim gibi devam ediyor. İlerleyen günlerde devam ederse daha güzel eserler meydana çıkar diye düşünüyorum. Yani toprak zemin üstünde o zamanlar yürümüyordu insanlar. O zamanın parkesi, döşemesi diye adlandırabiliriz. Arkadaşlar, Antandros antik kenti sadece bu kadar. İşte 10 dakika sürdü veya sürmedi. Çalışmalar devam ediyor. Yürüyüş yolları yapılıyor. Buradaki turumuz burada bitiyor arkadaşlar. Şimdi başka yere geçeceğiz. Evet dostlar, Balıkesir Altınoluk'ta Antandros antik kentini dolaştık. Dolaştık işte. Hiçbir şey görmedik. Çok küçük bir yer. 10 dakika sürüyor, sürmüyor. Ama zeytin ağaçları çok hoş gözüküyor. Bakın, aralarından geçiyorsunuz. Yani 3-5 tane odadan başka bir şey yok. Yerler mozaik kaplı. O kadar. Başka bir şey yok burada. Yani gelin fuzuli zaman kaybetmeyin. Gidin denize girin. Vaktinizi orada harcayın arkadaşlar. Antandros antik kentinden çıkıp hemen 1 kilometre ilerisinde Antandros Nekropoli'ne geldik. Fakat burası kapalı olduğu için içeriye girip görüntü alamayacağız. Antandros Nekropoli'nden anca bu kadar çekim yapabiliyoruz. Tel örgüler arkasından. Evet, anıt mezarları, taş mezarları görebiliyorsunuz. Antandros Nekropoli'nde sıra sıra dizilmiş mezarlar. Antandros gezimiz de burada sona ermiştir arkadaşlar.